Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Poppy Playtime Chapter 3 Chapter 2 Part 3'ü çekeceğiz arkadaşlar. En son VK Huggy Wuggy'yi zar zor bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi 3. kol çekerek devam ediyoruz arkadaşlar da tutturamıyorum. Ve arkadaşlar artık VK Huggy Wuggy kapanıyor.
Jeez, have you played these before? You're so good!
Ve Statues'teyiz artık arkadaşlar.
Seems like you're ready for the final game, Statues! Follow Mommy down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Açılmıyor. Ne oldu? Şey çıktı. Dur bir dakika. Şuraya geçeyim. Şöyle, şöyle. Aha arkadaşlar çekiyorum, çekiyorum. Sen açmazsan ben açarım lan. Tamam arkadaşlar. Çektik şu yeri, artık statüsü de oynayabiliriz. Burası kapalı. İlla bir bulmaca kardeş. Şuradan bir çıkalım önce arkadaşlar. Olmuyor. Arkadaşlar şimdi galiba şöyle yapacağız. Tamam, şimdi şu yere de güç verdi arkadaşlar. Buradan çıkıp evet arkadaşlar oldu. Şimdi biz nereye açtık? Orayı geri mi açtık? Burası değil. Evet arkadaşlar. Aha sıradaki oyun. Playtime Co.
Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength.
Koşacakmışız arkadaşlar.
The rules are simple. The lights will turn off.
Duracakmışız.
You can move through the obstacle course at this time.
Karanlıkta yürüyebilirmişiz ışık kapalıyken.
However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
Işık açıkken yürümeyecekmişiz ama dönebilirmişiz.
You may move again once the lights turn back off.
Işık kapandığında bu tırtıl bizi kovalayacakmış.
The lovable PJ Pug-a-Pillar will follow you. If PJ reaches you, your test is over.
Gelme.
That's all. Good luck.
What's the time? Playtime arkadaşlar.
It was always so sad to see the kids go. They called me Mommy because I was the closest thing they ever had to one. But they'd come for games and never come back. They left Mommy to die alone.
Ya Huggy Wuggy hiç konuşmuyordu. Sen ne çok konuşuyorsun ya.
Mommy didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you.
Aha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda dondum. Oh tamam arkadaşlar. Easy'den girelim arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Şuradan mı tutunacağım? Yakaladı. Tam da bitirmiştik arkadaşlar ya. Galiba el hareketlerimi de hareketten sayıyor arkadaşlar. O yüzden bu ellerimizi de hareket ettirmeyeceğiz arkadaşlar.
Geliyor. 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 Yine geldim buraya kadar arkadaş. Görünmüyor daha. Şuradan arkadaşlar hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, bitirdik.
Where did you go?
Ne oldu?
The game is over. You won. Come back and Mommy will give you the code.
Geri dön diyor.
Pinky promise. <laughs> Mommy knows the game is really hard, but Mommy's just decided you won. <laughs> Come back. No, not cheaters. The rules are so simple. You die, Mommy gets to watch.
Geri dönmem lan.
How dare you disobey me?
Sinirlendi.
Lan. Bu ne? Yaptım arkadaşlar. Şuradan şöyle. Aha. Ver bir oyuncak da benim olsun kardeş. Yok, vermiyor bana. Galiba bu oyuncakları önce üretim yerlerine sokmamız gerekti. Sizin de her yolunuz yanlış ya. Bak. Yok. Kalmadı yol. Ama yol kalmadı. O zaman yeter artık. Verirsin bana bir tane oyuncak, değil mi? Aldın mı? Aha, aldım. Tamam, artık gidebilirim. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıradaki yere geçtik arkadaşlar. Şuradan geçelim. Şimdi şuradan yine uğraşmamız gerekecek. Şuradan çıkamadım. Şöyle arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar düşünsenize Huggy Wuggy'deki gibi şimdi bunu koyuyoruz. Birden Mommy Long Legs çıkıyor.
Şuradan. Bu ne? Ama çıkmadı. Burası. Aha. Yok. Burası değilmiş. O zaman burası. Burası değil. Çıkış burası. Tamam. Burası şöyle açıldı. Zaten lan. Aldık arkadaşlar bir şekilde almayı. Tamam. Şimdi galiba yaptım. Ne yaptım bilmiyorum ama yaptım. Aha, açıldı orası arkadaşlar. Burada. Lan. Lan.
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! Now, we're going to play one last game!
Ne oluyor lan? Delirdi karı.
It's called Hide and Seek! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Arkadaşlar bu karı benim içimden geçecek. Allah. Oyun kastı kesin geliyor. Oyun kasıyor, gelecek. Burası değil. Buradan çıkacak eminim. Hayır. En son burada Givage'den kaçmıştık arkadaşlar. Aha. Allah.
Bir kırmızı, iki mavi, üç yeşil, dört de sarı. Bir kırmızı, iki mavi, üç yeşil, dört de sarı. Evet arkadaşlar, artık <gasps> arkadaşlar sesi gitti galiba arkadaşlar. O neydi lan? Oh. Allah. Burası nere? Bir parça gerek. Bu olmaz oraya. Bu yukarının mı? Evet. Tamam arkadaşlar, yaptık. Aha. Ürettik buranınkini arkadaşlar. Şöyle. Aha. Allah. Kaç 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 kaç. Kolumu beyazladım. Oh tamam arkadaşlar. Burayı da bitirdik arkadaşlar. Kesin buradan çıkacak o yüzden. Evet.
Bu bıraktı mı dediniz? Burası da iyice kaya. Kaç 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 kaç. Geri geliyor. Geri geliyor. Kaç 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 kaç. Ya tam kaçıyordum arkadaşlar ya. Neyse bu sefer yapabiliriz arkadaşlar. Nereden başlatacak? Bu da en uzun Poppy Playtime Chapter 2 kaydı oldu arkadaşlar şu anda. Uzaktan çekeyim de vaktim çok olsun. Kaç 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 kaç. Kaçın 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 kaçın. Ya yetişmedi ya. Bu sefer yapacağım arkadaşlar herhalde. Ya arkadaşlar ucundan kaldık ya.
Başardık arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Kaç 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 kaç. Tamam, bitti. Oh. Şuradan açalım kapıyı. Lan geliyor. Açıl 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 açıl, hızlı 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 hızlı. Geliyor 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 geliyor. Açıl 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 açıl. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Kıstırıldın mı? Hadi ezil bak bana kardeşim. Bizi o kadar eziyet çektirdi. Sana sinirli geldi.
You make me part of him! You can't do this to me!
Hadi bakayım. Alın bir şunun kafasını. Aha. Lan bu birinci bölümde gördüğümüz el. Dayı al bunu, benim işime yaramaz zaten. Aç şu kapıyı da gelmişken ya. Açtı. Sağ olsun kanks. Şuradan çıkalım. Kırık yoldan çıkmayalım. Oh be. Ne illet bir karıymış ya. Ama sonunda kurtardı. O diğer de diğer tren kodunu da vermedi ya. Şurası da kapalı. Helal şurada ya. Aa Poppy ne arıyorsun? Aa, tren kodu da orada. Şuraya tren kodunu alacaktım da neyse.
Did you kill her?
Öldürdüm evet.
Good. I'll board the train. We need to leave.
Tamam, gidelim. Oh be, sonunda kurtulduk şu karıdan. Şuradan çıkacağız kesin. Şurada bir kapı var ya arkadaşlar. Gördüyseniz.
Kapkaranlık. Kaydırak mı olur ya? Oh! Artık gitme vakti geldi ha. Huggy Wuggy de bitti. Mommy Long Legs de bitti. Artık gidelim yani. Şuradan şöyleydi. Sonra renkler kırmızı, yeşil, kırmızı, mavi, kırmızı, yeşil, kırmızı, mavi. Tamam. Ve 3'te de 1, 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3. Aha. Çuf çuf. Oh be, gidiyoruz sonunda. Hızlı be. Bu ne yavaşlık ya. Kaçana kadar yakalayacak bizi başka bir canavar. Tırtıl falan. Ne?
I was so scared she'd put me back in that case.
Ne oldu?
But you saved me. You are perfect.
Güven.
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
Lan kaçacaktım, yolumu niye değiştirdin?
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
Kaçamıyorum arkadaş.
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Artık sonsuza kadar buradayım.
Time to figure out exactly what I would do when free.
Tek bir kaçış fırsatım vardı Poppy. Onu da yok ettin.
To set things right. Terrible things have happened.
Muzlar oldu.
But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Ne oluyor? Bak gördün mü, sorun çıktı. Allah Allah. Delinin delisidir ya. Kurtardım ben seni, sen beni kurtarttırmıyorsun. Olur mu böyle iş? Duramıyoruz. Hadi şuna. Dur dur dur. Neyse, herhalde yokuş aşağı olduğumuzdan sorun kesin yokuş aşağı olduğumuzdan değil. Ama gelmiyor. Durdur treni, şunun gücünü ver de durduruyor.
Tamam, şöyle. Dur, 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 dur. Allah! Öldük. Galiba Poppy'yi kurtarmayacaktık. Oradan koda bakacak. Play Care. Galiba bir daha coin Play Care'da arkadaşlar. Ve bitirmişiz. Arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz.